Ayında Diyarbakır'da bir araya gelen bölgemizdeki sivil toplum, meslek ve iş örgütlerinin temsilcileri Kürt meselesinden yeniden çözümü tartışmış ve bu konuda toplumsal beklentilere paralel önemli tespitler ve sonuçlar ortaya çıkarmıştır. Ülkedeki demokratik gelişim konusundaki sıkışmışlığın ve yaşanan ekonomik krizlerin Kürt meselesinin çözümsüzlüğündeki ısrarla ve devam eden güvenlikçi politikalarla doğrudan ilgili olduğu tespiti yapılarak yeni bir çözüm yeni bir çözüm iradesinin oluşması gerektiği, silahların susması, aktörlerin rollerinin önündeki engellerin kaldırılması ve özellikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu can yakıcı meselenin çözümü konusunda sorumluluk üstlenmesi çağrısı yapılmıştır. On yıllardır süregelen şiddetin, silahın, operasyonların ve güvenlikçi yaklaşımların Kürt meselesini çözmekten ziyade derinleştirdiği, güvenlikçi politikalarda ısrarın da toplumsal barışa ve birlikte yaşam iradesine zarar verdiği fazlasıyla deneyimlenmiştir. Son günlerde birçok kentte düğünlerin basılması, Kürtçe parçalar eşliğinde halay çekenlerin örgüt propagandası iddiasıyla gözaltına alınması, tutuklanması ve cezalandırılması, Kürt meselesi bağlı savaşların olmadığı bir dünyada barış içinde yaşamak temel bir insan hakkıdır. Birleşmiş, Birleşmiş Milletler Örgütü'nün Kuruluş Antlaşması ve temel belgelerine göre uluslararası toplumun görevi ve amacı dünyada ve toplumlar arasında barış ve güvenliği sağlamaktır. Ancak uluslararası toplumun gözleri önünde dünyanın birçok yerinde savaşlar, çatışmalar ve şiddet olayları bütün acımasızlığı ve yıkıcılığıyla devam etmektedir. Sadece son on ayda Filistin'de gerçekleşen saldırılarda kırk binin üzerinden insan yaşamını yitirmiştir. Saldırılardan her zaman olduğu gibi en çok etkilenenler kadın ve çocuklar olmuştur. Bütün bu olumsuzluklara rağmen yaşanılabilir bir dünya için savaşlara karşı barış hakkımızı ısrarlı şekilde savunmaya devam etmeliyiz. Savaş, çatışma ve şiddetin yarattığı yıkımı ve acıyı fazlasıyla yaşamış bir toplum olarak barışın önemini çok iyi bilmekteyiz. Geçmiş yıllarda Kürt meselesinin demokratik çözümüne yönelik başlatılan ve toplumun önem atfederek desteklediği süreçler maalesef toplumsal beklentiler doğrultusunda neticelendirilmedi. Yeniden başlayan çatışmalar, operasyonlar ve şiddet olaylarına rağmen toplumun tüm kesimlerinde barışı önceleyen, diyalog ve müzakereyi esas alan bir çözüm sürecine dair beklenti ve umut hala güçlü şekilde varlığını korumaktadır.